Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Free Fire'ın getirmiş olduğu yeni yama güncellemesi hakkında sizleri bilgilendireceğim. Neler gelmiş, neler olmuş sizlerle beraber bu videoda göreceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepsine kalp attığımı biliyorsunuz. Ayrıca tüm sosyal medya hesaplarımı ve PROBLEX klanımıza katılmak için yapmanız gereken klan detaylarını da videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yine yan kanalımda orada vardır. Orada da güzel videolar geliyor. Haberiniz olsun. Her şeyi açıklamada bulabilirsiniz. Önceden bir yama güncellemesi daha gelmişti arkadaşlar. Bu ikincisi oldu herhalde. Çünkü ondan daha öncesinde başka bir yama güncellemesi gelmemişti. Bu da e, öncekinden sonra ikinci yama güncellemesi oldu. Normalde biliyorsunuz Free Fire yeni güncelleme işte Cobra'dır, İşte Kış Diyar'dır bilmem ne, böyle değişik değişik isimlerde geliyordu. Bu sefer e, yama güncellemesi tekrardan geldi. E, isterseniz hemen incelemeye başlayalım. İncelemeden önce arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Söylemek istediğim bir şey var Garena ile ilgili. Şu anda sinirliyim. Gerçekten çok sinirliyim. Neden? Çünkü arkadaşlar bu elmas yerine ben tıkladım. Ve burada üyeliğin direkt üst kısmında arkadaşlar seviye atlama bileti gözüktü. Yani bildiğiniz seviye atlama bileti biliyorsunuz. Sadece bir kere alınan bir şeydi. Eğer hesabınıza bir kere aldıysanız bunu bin altı yüz elmas alıyorsunuz. Yani çok indirimli bir şekilde alıyorsunuz. İşte üç yüz elmas fiyatına bin altı yüz elmas alıyorsunuz. Böyle düşünün. Ve ben bunu aldım arkadaşlar. Az önce videodan önce aldım. Bu bende gözüküyordu. Normalde bug'a giriyor biliyorsunuz. Hesaba bir kere aldıysanız bug'a giriyor. Ben eski, önce yani eskiden almıştım bunu. Öyle söyleyeyim. Eskiden almıştım. Ve kaybolmuştu. Ara ara böyle gözüküyordu. Bug'a giriyordu çünkü. Yani bu bug'a giren bir şey zaten. Çoğunuzda öyledir yani. Seviye atlama bileti gözükür. Tıkladığınızda bug'a girer. Çünkü onu önceden bir kere almışsınızdır. Bunu Free Fire yani hata gibi bir şey ya, öyle düşünün. Şu anda üstüne tıkladım da gözüküyordu arkadaşlar. Gözüküyordu. Ben de buna kandım. Yani dedim Free Fire herhalde bu güncellemede, bu yamada yeniden getirmiştir diye düşündüm. Ve gittim aldım. Para gitti arkadaşlar. Bildiğiniz gitti. Elması da bana vermedi. Hakkımı buradan haram ediyorum. Yani bunu, bu bug'ı kaldırmayan, bu hatayı kaldırmayan, üstüne bir de görünür kılan, insanları kandıran insanlara e, haram olsun. Adminlerdir bilmem nedir. Yani kim yaptıysa artık bilmiyorum neden böyle gözüküyor. Bu bug'ı bilerek kaldırmadılar arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. Bence bilerek kaldırmadılar. Gerçekten yazıklar olsun diyorum buradan. Yani havaya uçtu. Verdiğimiz para gitti. E, bin altı yüz elmasla alamadık yani. Ne hayallerle aldım onu. Videoda böyle harcayacağım falan. Boşa gitti artık. Yapacak bir şey yok. Siz de kanmayın arkadaşlar. O seviye atlama biletini oraya bilerek koymuşlar. Çok belli. Alıyorsunuz. Aldığınız anda kayboluyor. Kayboluyor, bir daha gelmiyor.
Dediğim gibi arkadaşlar daha fazla uzatmayacağım bu konuyu. Yani çok e, saçma bir şeydi zaten. Neyse yani çok zarar gelmez bundan tabii. Yani arkadaşlar çok fazla bir şey olmaz ama yine de öğrenci insanız sonuçta, anladınız mı? Yani öğrenciyiz. Cidden insanın böyle boşa gittiği zaman abi aldığı bir şey. Yani bu sömürmektir artık. Bu bildiğiniz arkadaşlar dolandırıcılıktan başka bir şey değildir. Garena'ya bunu söylemek istiyorum buradan artık. Umarım duyarlar, bir şekilde bu videoyu görürler yani ve e, yaptıkları hatayı anlarlar. Benim gibi böyle sazanları avlıyorlar herhalde. Yani benim gibi eski bir oyuncunun da, yani dört senelik bir oyuncuyum. Böyle bir oltaya geldiğim için çok üzgünüm cidden. Ee, sizi bu şekilde uyarıyorum arkadaşlar. Lütfen seviye atlama biletine sizde de böyle bug'a girdiyse, eğer kaybolmuyorsa almayın. Seviye atlama bileti almayın. Neyse arkadaşlar videomuza devam edelim ya. Daha fazla böyle uzatmak istemiyorum. Bunların hepsi zaten bizde var. Hepsi bizde var zaten ama yine de böyle laf olsun, torba da olsun alalım işte boş yani. Burada bir tane katanamız var. Karlı kıyamet. Karlı kıyameti de direkt aldım arkadaşlar böyle. Burada indirme merkezinden gelen ödüllerimiz var. Yeni yama ödüllerimiz. Bunları alalım. Alalım. Arkadaşlar e, burada işte yeni yamada öne çıkanlar diyor. Karakter güncellemeleri falan burada görüyorsunuz. Yetenek bakın Ford, Dasha, Kaine ve Otto karakterini geliştirmişler. Görüyoruz. Burada B R E Ç modu görüyoruz. İşte bunlar. Ben bunları size göstereyim. Zaten siz anlarsınız diye düşünüyorum. Orion karakteri geldi yeni. Ön ayar özelliği. Böyle antin kuntin şeyler diyebiliriz. Ramazan geliyor bu arada. Yarın Ramazan biliyorsunuz ki ve Ramazan'a özel etkinliklerimiz var. Bunları alın arkadaşlar. Bu görevleri yapın ve takas mağazasına gidip Vektör, Katana gibi ödülleri alın. Setler de var burada. Bunları her gün kasmayı unutmayın arkadaşlar. Ramazan'da başlıyor. Her gün bu ödülleri almanızı tavsiye ediyorum. Çok önemli. Gerçekten benim gibi bir oyuncu nasıl böyle bir oltaya geldi bilmiyorum. Ya şu bug'ı kaldırın abi. Lütfen kaldırın ya. Yani bari başka insanları dolandırmaya çalışmayın ya. Abi aldıysanız karşılığını verin yani, anladın mı? Neyse arkadaşlar katanayı bu şekilde göstereyim. Karlı kıyamet. Güzel. Ya güzel bir katana. Tabii benimkinden iyi değildi. Niye çıkardım bilmiyorum. Gene kuşandım bunu. on dokuzuncu katanamız oldu kendisi. Güzel. beş yüz elmaslık güzel bir katana diyebiliriz. Burada arkadaşlar günlük karakterlerimiz var. yedi günlük falan diyor.
Bunları da direkt alıyorum bu şekilde. Bunlar zaten bizde var. Gene de aldım. Sağ altta arkadaşlar direkt bir, iki, üç, dört, beş diye yeni karakter ve yeni düzenler ekleyebiliyoruz. Haberiniz olsun, yeni işte petlerdir. Bunları arttırmışlar. Normalde üç taneydi ve şu anda beş olmuş. Haberiniz olsun. İşte ikiye Skyler eklersiniz. Başka karakter özellikleri eklersiniz. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Burayı unutmayın. Haberiniz olsun. Direkt önerilerine tıklarsınız veya karakteri tıklarsanız buradan hızlı bir şekilde seçebilirsiniz. Evo yeri şöyle arkadaşlar. Evo silahları bayağı bir değişmiş. Burada işte istediğiniz silah yükseltmeye git diyorsunuz. Bu şekilde seviyelerini görüyorsunuz. Ee, haberiniz olsun. Sonraki seviyeyi gösteriyor genelde. Sizin kendi seviyeniz değil de sonrakini gösteriyor. Onu da unutmayın. Yumruk bende yok zaten. İşte şurada M dört, M sekiz yüz seksen yedi, M P beş, FAMAS, U M P, X M sekiz bizde kilitli. M bir on dört, M P kırk, Scar, A K ve yine U M P'yi görüyoruz. Sadece X M sekiz ve yumruk yok arkadaşlar bende. Diğer hepsi var. Burayı böyle yapmışlar. Ee, haberiniz olsun. Çarpıya bastığınızda buraya geliyor direkt detaylar veya kuşan. Bir daha çarpıya basarsanız da çıkıyor. Bilmiyorum, öncekinden kötü olduğunu düşünüyorum. Çünkü kırmızı efekt falan hiçbir şey yok. Sadece bembeyaz bir sayfa. Bana çok garip geldi ama mecbur alışacağız yani. Farklılaştırmışlar diyebiliriz. Bayağı farklı olmuş. Silahlar da bu şekilde. Burada hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Normal. Laboratuvara girdiğimizde laboratuvarda, e, yeni bir büyü taşı hiper kitabı diyor arkadaşlar. Bakın. Büyü taşı diye bir olay var. Hatta burada ödülleri de görebiliyoruz. Çok değişik. Çekirdek yağma kutusu diyor böyle. Çok iyi bir ölüm kutusu bu arada. Yine süper bir motor arkadaşlar. Maxsız bir dayanıklılık iki diyor. Baya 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 güzel. Mavi Telaş isimli motosiklet. Üçüncü seviyede mavi parıltı çantamız var. Bu da yine bayağı iyi. dörtte yine süper bir tırpan arkadaşlar. Süper bir tırpan. beşte mükemmel bir katana. Gerçekten çok iyi bir katana. Bilenmiş büyü taşı. altıda altıda arkadaşlar Groza desenimiz var. Atış hızı iki, isabet bir. Hareket hızını düşürüyor. Oyunun en iyi Groza'sı olabilir bu arkadaşlar. Bildiğiniz. Bu oyunun en iyi Groza'sı olabilir. Onu söyleyeyim. yedinci seviyede de bu şekilde dünyevi güç ifademiz var arkadaşlar. Bayağı güzel. sekizde şu şekilde bir muhafız duvar. Bu da çok iyi arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Bu harbiden bayağı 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 güzel olmuş. Yani Büyü Taşı Hiper kitabı buradaki en güzel kitap olabilir. Galaxy'yi ben fullleyemedim halen daha. Umarım fullleyebilirim. Ama bence arkadaşlar Büyü Taşı içlerindeki en güzeli olmuş. Ödüllerin rengi, renk tonu, o yeşil deniz ve mavi deniz uyum, uyumu falan filan çok iyi olmuş. Çok beğendim. Yine burada direkt ödüllerimiz var. Bunları bir alalım. Angelik'te işte marka ödülleri var.
Aynen böyle bir çanta aldık arkadaşlar. Sokak meleği çantası aldık. Aha, Angelik melek çantası bu. Direkt çantayı aldık. Şunlar bende var biliyorsunuz. Puanlarla beraber marka puanlarıyla buradan ödül aldım. Yine aynı şekilde burada da marka puanımız var. İlk ödülü alıyoruz. Aynen bu şekilde Densho'dan da ödülümüzü aldık. Densho seti de vardı bende. O bayağı puan getirmiş. Yine arkadaşlar şu şekilde melek çantamız oldu. Bildiğiniz melek çantası aldık. Bunu bence kuşanalım. Sonuçta melek çantası yani. Bunu kuşanabiliriz. Şu şekilde bir ölüm kutusu aldık. Bu bildiğiniz Sakura ölüm kutusu gibi bir şey. Sakura'ya çok benziyor. Ama şu ölüm kutusunu Sakura. Sakura'ya kuşanalım. Sakura'ya kuşanalım gene. Bu şekilde fişlerimiz var. Arkadaşlar kasaya girdiğiniz zaman en alta bakın. En altta direkt kostümlerimiz var. Bu kostümleri artık diğerden görmüyoruz. Direkt buradan görüyoruz. Yani garip olmuş. Yani çok da bir farklılık yok burada. Kasa, işte koleksiyon, ifadeler, araç maraç. Buralar aynı. Buralarda bir değişiklik yok. İşte arkadaşlar yeni şans çarkımız geldi. Şans çarkını bir çevirelim bakalım. Ne kadar gelecek? yetmiş beş geldi. Bunu tabii ki de sonraki videoda açacağız arkadaşlar. Şu an sadece güncellemeyi gösteriyoruz. Hemen profile girelim. Profilde büyük usta arkadaşlar, pardon usta sembolü. Bakın usta sembolü direkt böyle altınımsı, hani üstünden alevler falan çıkıyor. Onu o yüzden bayağı bir beğendim. Animasyon olarak güzel olmuş. Yani animasyon olarak alevler falan iyi olmuş. Yine E Ç dereceler herhalde aynıdır diye düşünüyorum. Çok bir değişiklik yoktur. Burada arkadaşlar sayılarda değişiklik var. Bakın amblemin boyutu küçülmüş. Daha böyle daralmış gibi yani. Daraltmışlar. E, gözün görmesi açısından bence daha kötü olmuş. Yani bakarsanız böyle diğeri daha net gözüküyordu. Büyük büyük kahraman amblemi yazıyordu. Burada biraz daha küçülmüş ama yani farklılaştırmışlar. Yine şöyle bakarsam anlayabilirsiniz. Arada bayağı bayağı fark var. Gerçekten bayağı bir fark var diyebiliriz. Garip olmuş, değişik olmuş. Onun dışında şuralar tamamen aynı. Buralarda başka bir değişiklik yok. Karaktere geldik arkadaşlar. Burada direkt ön ayar diyor. Yani bu ön ayar olayını anlamadım açıkçası. Ön ayar olayını anlamadım. Mesela burada mod B R varsayılan falan yaptığımız zaman ne oluyor anladın mı? Sağ tarafı biliyorum. Burada bizim direkt diğer karakter özelliklerimiz var arkadaşlar. İşte Shaho falan. Bunları yine buradan da değiştirebiliyoruz hızlı bir şekilde. İşte şunun yerine Moko'yu koyarsın. Direkt değişirsin, anladın mı? Sağ taraf direkt kendi karakter özelliklerimizi buradan da ayarlayabiliyoruz. Yani o sağ alt taraftaki lobideki yer yerine buradan da ayarlayabiliyoruz. Haberiniz olsun ama ön ayar olayı büyük ihtimalle bu da Aynen. Bu da direkt lobinin sağ altındaki yer arkadaşlar. Büyük ihtimalle aynen. Skyler vardı orada da. Burada da Skyler var. Evet. Aynen. Ön, araya, ön ayarı direkt bu karakterlerden de yapabiliyoruz. Haberiniz olsun. Yani sağ alttaki yeri buraya da koymuşlar. Garip olmuş. Tabii gerek de yokmuş ama öyle yani gözüküyor. Burada yine yoldaşlarımız böyle gözüküyor arkadaşlar. Ee, şöyle bir topidik var. Ben bunu almadım. Yoldaş yeri bakın sol altta yok. Yoldaşla karakteri aynı yere koymuşlar. Karakteri tıklayınca burada yanımızda yoldaş gözüküyor. Haberiniz olsun. Yine şurada level olayı var. Bunu anlamadım. Bunun ne olduğunu şu anda bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda biz altı seviyeyiz. Acaba yeni karakterlerle işte bağını güçlendir, seviyelere ulaşıp bağ ödülü al falan. Ee, herhalde altınla karakter alma muhabbeti var. O olayı tam çözemedim ama siz zaten onu benden iyi bilirsiniz. Yani şöyle yaptığımız zaman genişletiyoruz burayı ve yenilenmiş karakterleri görüyoruz. Bakın Ford, Steffi, Otto ve Kayne karakterini yenilemişler. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yeni karakter şu anda gözükmüyor. Yeni gelen karakter şu anda kilitli bir şekilde bile gözükmüyor yani ama ismini biliyoruz en azından. Tekrardan şuradan da göstermiş olalım. Orion karakterimiz yeni gelecek karakter arkadaşlar. Yeni altınlı otomatımız beş saat sonra gelecek arkadaşlar. beş saatin ardından yeni altınlı otomat hanemize yazılacak. Altınlı otomat ödüllerinizi de almayı kesinlikle unutmayın. Ekip çarpışmasının yeni sezonuna geldik. Sezon on sekiz ekip çarpışmasındayız arkadaşlar. Buradan hemen şeye bakalım. Ödüllerimize falan bir bakalım. Ne durumda falan. Geçen sezon değil, yeni sezon, evet. Yeni sezonun bu şekilde ödülleri olduğunu görüyoruz burada arkadaşlar. Yeni sezonun ödülleri bu şekilde gözüküyor. Bunları da yine sonraki videoda almayı düşünüyorum. Videomuz fazla uzun olmasın yani. O yüzden direkt sonraki videoda alırız. Jetonlarımıza bakalım. Tabii ki jeton olayı da önemli. Burada yine elmas fişimiz ve silah fişlerimiz mevcut. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ezan bitince gelirim. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan yine silah fişlerimizi alıyoruz. Yine isimleştirme kartını da direkt aldık. Hemen uzatmadan alalım. Yine burada jetonlarda yeni bir setimiz var arkadaşlar. Bunu da direkt sizlerle beraber bu videoda hemen alalım. Hiç uzatmadan alalım yani. Şimdi almazsak sonra alacağız. O yüzden buradan güzel bir set bu arada bence. Kötü olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Bu, bunun mavisi vardı zaten. Yeni kırmızısını da getirmişler yani. Hatta bir tane daha kırmızısı vardı. Bu da ikinci kırmızısı oldu. Bu seti bayağı getiriyorlar açıkçası. Neyse arkadaşlar, madem onları aldık şunları da alalım bari ya. Hani onları aldıysak buradaki seti de alalım. Çok fazla bekletmenin bir anlamı yok diyebiliriz. İşte buradan gözlüğünü aldık.
Güzel. Maske midir, gözlük müdür? Ayakkabısı bu arada hiç fena değil. Bu da yani kötü durmuyor. Yine böyle bir saçını da aldık. Evet, toplamda on altı bin. Şu X P kartlarını falan direkt fullüyoruz. Direkt fullüyoruz. Bayağı da azaldı bak. on dört bin jeton kaldı, evet. Bayağı bayağı azaldı. Altın otomata zaten hiç gerek yok. Altınlı otomata da hiç gerek yok. Bayağı bayağı var ama gene de alalım. Gene de alalım. yirmi tane fiş. Sıkıntı yok. on üç bine tamamladık. Allah'ın hakkı üçtür. O yüzden on üç bine tamamladım. Hemen arkadaşlar kasadan aldığımız setleri de gösteriyoruz. Böyle pantolonları şu şekilde, ayakkabıları bu şekilde, maskeler şöyle arkadaşlar. Saçlarda yine şöyle bir beyaz siyahlı bir saç aldık. Toplam kırk altı tane isimleşme kartımız oldu. Fişlerimiz bu şekilde. on altı tane de böyle lüks sandığımız B P. Bunun dışında arkadaşlar haritalarda da özellikle mil gibi bölgelerde herhalde kutularda bir değişiklik yapmışlar. O saklandığımız kutular falan var. Onların işte şeklini değiştirmişler. Mesela sağ taraftaysa sola koymuş falan. Ee, böyle yan yanaysa işte arka arkaya koymuş gibi değişik kutu detayları da haritalarda görebilirsiniz. Benim gözüme çarpan detaylar bunlardı. Yine burada şunu gösterebilirim. Direkt, e, çantaya geldiğimiz zaman bu şekilde arkadaşlar. Alttaki tike tıklayınca lobide göster veya gösterme, maçta göster veya gösterme yazısını görebiliyorsunuz. Maçta gösterme derseniz herhalde hiçbir şekilde, e, çantanızı görmezsiniz yani. Eğer maçta göster yazısına yani iptal ederseniz büyük ihtimalle çanta gözükmeyecektir. Bence gözüksün. Yani gözükmesi güzeldir. Tabi bu E Ç'de geçerli mi bilmiyorum. B R'de gözükür ama E Ç olayını bilmiyorum. Yani onu denemedim. Modlar şu şekilde. Yani enteresan bir mod yok şu anda. İşte zombi istilası falan filan. Bu şekilde patlayıcı zıplama modu falan var. Şu an E Ç dereceli. Normal E Ç yaptığımız zaman da çanta gözükmüyor arkadaşlar. Bakın kuşandık ama normalde lobide gözükür yani E Ç'ye gireceksek. Şu anda çantayı göremiyoruz. Gerçi lobide göster yazısı vardı değil mi? Doğru doğru. Lobide göstersek gözüküyor. Yani lobide gösterme olayı tamamen hava olayı. Gerek yok buna. Yeni bir silah falan da gelmedi arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yeni silah falan yok. İşte buralar gene aynı. Hiçbir değişiklik yok buralarda. İşte buradaki liste aynı.
Buralarda herhangi bir şey yok. Yine dinamik ikiliye bakalım. Pervin'le olan. Evet, hesap yeni bir hesap olduğu için arkadaşlar onunki. Yeni dinamiğe başlamıştık. Aynen bu şekilde burada da herhangi bir değişiklik olmadığını görebiliyoruz. Bu videomuz böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorum atmayı unutmayın. Birazcık sinirliydim başlarda. Bunun için kusuruma bakmayın. Yani gerçekten buraya kadar izleyen herkese de teşekkür ediyorum. Yani birazcık uzun olmuş olabilir. Dediğim gibi baştaki açıklamadan dolayı da böyle oldu birazcık. E, ama her şeyi de sizlere gösterdim detaylarıyla beraber. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi siz bu oltaya gelmeyin. Yani siz böyle sakın kanıp gidip almayın o seviye atlama biletini. Bir kere aldıysanız bir daha alamazsınız. Bunu denemeyin bile. Ben denedim ve ne olduğunu gördüm. Dediğim gibi arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. BEROYUN'la kalın.